Asıl çaresizlik yürür sevdiğine. Kulak verin bu dediklerime. Kovan arasında bir adım öteye gidemezken geceden, ekmek bıçağında dilimleniyordu ömrüm. Masum yalın ayak çocuk. Yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdi, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü zaman ne sevda gördüğün masallardaki eski. Dişlerimle şafağı sökmek isterken karanlığın göğsü.
Türk sinemamızın usta oyuncusu, tiyatromuzun yeri doldurulmaz ismi Tuncel Kurtiz'in aramızdan ayrılışının sekizinci yılında onu saygıyla, özlemle anıyoruz. Onun ifadesinden hareketle herkes ölür. Kimi toprağa gömülür, kimi yüreğe. O bizim topraklarımıza ama en önemlisi yüreğimize gömülmüştür. Neden yürektedir? Çünkü oynadığı karakterlerle ruhumuza işledi. Sesiyle hafızamıza kazındı. Sesinin şiire yakıştığı bir delikanlıydı. O her zaman bir aydın sorumluluğu taşıdı. O bir muhalifti. Gene kendi deyimiyle belki dünyayı değiştiremedi ama dünya da onu değiştirmedi. O her zaman bir sanatçı sorumluluğu taşıdı. Hep ezilenden yana, sömürülenden yana durdu. O bugün Kaz Dağları'nın eteklerinde bu efsaneleriyle meşhur Kaz Dağları'nın eteğinde, topraklarında bir efsane uyuyor. Kaz Dağları onun ruhunun meskenidir. O bir röportajında, zamanında bir röportajında annemi çok özlüyorum, anam da beni özlemiştir demiş. Dilerim annesiyle buluşmuştur. Bir ifadesinde de eğer bir gün ölürsem Yılmaz Güney'i göresim gelmiştir demiştir. Dilerim Yılmaz Güney'i görmüştür. Bedeni topraklarımızda, hatırası yüreğimizdedir. Anısını her zaman yaşatacağız. Işıklar içinde uyusun.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.